Yağmurlu bir Adana gününden herkese selamlar. Arkadaşlar, sizlerden gelen bir mesaj vardı. Ben de bu mesajı inceledim. Mesaj şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bizim şuradaki F1 kulakçıklarımız var. Artı ve buradaki de eksi görüyorsunuz. Bunlara elimizle dokunduğumuzda bakın bunda bir tırnak yok ama yalnız bunda bir tırnak var. Gördüğünüz gibi tırnak var ama ekstra tırnak yok. Bunu sizler söylediniz. Sizin dikkatinizi çekmiş ve Instagram hesabımdan bana söylediniz. Ben de baktığım zaman evet benim artı da var ama eksi de yok. Arkadaşım da aynısını söylemişti zaten. Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Benim hiç dikkatimi çekmedi. Arkadaşım söyleyince dikkatimi çekti. Zaten sizler söylüyorsunuz. Ben hemen aracımla karşılaştırıyorum. Baktığım zaman bunun sebebini inanın ben bilmiyorum. Bir arkadaşım yorum yapmıştı ama daha fazla kişiye ulaşması için ben de bir video hazırlayayım dedim. Ne kadar neye faydası var bilmiyorum ama tabii ki sizlerin deneyimleri çok önemli. Bunu neden koymuş olabilirler? Böyle de bir video hazırladım. Hem bana içerik olsun diye. Umarım siz değerli arkadaşlarım yorum yaparlar ve bizler de bu konuda bilgi sahibi oluruz. Arkadaşlar bu arada abone sayım 1120'yi geçti. Çok güzel. Hani 1000 olabilir miyiz derken şu an 1120 olduk. Güzel gidiyor. Bildiğim kadarıyla ben video paylaşıyorum. Bu aralar pek multimedya ekranla ilgili video atamıyorum. Hani onun özellikleri var. Ona bulup bulup atıyordum. Olsun, inşallah zamanla çok daha güzel videolar olacak. Tabii ki ileride daha güzel videolar düşünüyorum. Ama şimdi her şeyin dediğim gibi zamanı var. Bakalım inşallah çok daha güzel olacak. Arkadaşlar umarım birileri dediğim gibi yorum yapar. Biz de bilgi sahibi oluruz. Her zaman söylemiyorum ama bu sefer söyleyeceğim. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Daha güzel videolar için emin olun bizi teşvik ediyor. Yorum yapacak arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.